Kha'Zix oynayalım. Bugün içimde kalacak Kha'Zix oynamazsam. Ve hangi Kha'Zix oynayalım? Sarı Kha'Zix oynayalım anasını satayım. Ve First Strike oynayalım. Şöyle bir yok edelim. Sağ taraftan ulti seviyoruz. Let's go. Ben yanlışlıkla top side başlayacağım ya. Neyse güzel, Leona ile kill alırız. Şimdi arkadaşlar şu an Elo ne bilmiyorum. İsteyenler O P G G'den bakabilir. Benim hesabım Plat bire eridi. Diamond ikiden mi birden mi hatırlamıyorum. Ama Elmas Elo'da nasıl taşıyoruz? Bakalım taşıyabilecek miyiz? Kha'Zix'te Elmas Elo'da ne, neler yapabileceğim? Ona bakalım yani. E, Kha'Zix birincisi Elmas Elo'da nasıl taşıyor? sıfır on üç. Eskiden oyunu eğlencesine oynadığımda bir Thresh iki Kha'Zix oynardım sezon altıda. Oradan geliyor benim Kha'Zix şeyim. Çünkü Kha'Zix böyle diğer takım arkadaşlarına çok bağlı kalmadan oyunları taşıyabiliyor, oynayabiliyor ya, o yüzden. Ama şöyle söyleyeyim. Yüksek elo'da oynarken maalesef oyunda diğer koridorların, özellikle support'un farkı çok ön planda oluyor. Jungle oynadığı için genelde. Bot lane ölmeseydi çok iyi olurdu ama. Şimdi bu adam base atarken yakalayabiliriz. Kai'Sa'nın flash'ı, exhaust'u yok. Yani böyle free, free kill'leri toplamak lazım. Normalde biliyorsunuz kuşları alıp sonra kırmızıyı alıp öyle devam ederim. Bu sefer yapmadım. Free kill çıkacağını tahmin ettik. Şimdi mid lane'imiz duo. Oradan bir kill çıkarırız ama Pyke'ı yakalaması zor. Büyük ihtimalle benim geleceğimi öngörecek. O yüzden vakit harcamadan kuşları alalım. Ve biliyorsunuz Kha'Zix kill'lere bağlı güçlenen bir şampiyon. Farm değil de yüksek elo'da ben bilerek farm yapıyorum hani. Garanti olsun diye. Bot lane'in de summoner'ları yok diye kill çıkarırız şimdi. Mis. Mis yani. Şimdi iki kill'imiz var. Artı şuradaki kanonu Leona'ya daha yakın durarak <laughs> alamadık.
<laughs> Abi.
Oğlum ne şişkosun lan sen. Bedo var diye öyle yapmaya çalıştım bu arada. Şimdi dolusuyla A D alacağız arkadaşlar. Tamam, borç ürününü kullanmaya gerek kalmadı. Bayağı fedim. Yani ilk base'e diştik ama artı bir tane küçük A D. Şu an farm yapmaya gerek yok. Direkt gidip birine tek atabiliriz arkadaşlar. Şimdi farm'a gerek yok diyorum ama boş yere vakit harcarsanız geri düşersiniz. Şurada beş level olalım. Aşırı güçlenmiş olacağız. Çünkü Q'muzu iki kere geliştirmiş olacağız. üç pardon. Şuradan geliyorum Bedo. Pyke'ın flash'i yok zaten galiba. Ace'i yok değil mi onun? Yani bu bana yani kesemez beni.
Şu an yok. Geliyorum.
<laughs> Adamı değiştik chat, değiştik.
Nice.
Ace yok galiba. W Q'ya ölebilir. Ama yani first strike ürünüm yok.
Aim yok. Ne?
Aa, Kai'Sa da mı geldi? Öldüm. Tam ölmedim ben. Nice.
Tamam, sıkıntı yok.
Topta. E'yi hızlı atmak istemedim. Kai'Sa'yı bilmiyordum geldiğini. Biraz beni üzdü. Şimdi base atmadım çünkü altı level'da daha da güçleneceğim için altıya kasalım. Base atsam iyi olur arkadaşlar. Base, Golem, altı level, bota gank. Bu oyuna Draktharr istiyorum ya. Canım Draktharr çekti. C C Pençe de güzel ama Draktharr böyle bir canım istedi. Şu an bota doğru yürüyorum. İstesem Blue'umu alıp topa gidebilirdim ama top zaten kazanıyor. Oyunu kazanmak için bot lane'i öldürmemiz lazım. Bir tek onlarda potansiyel var. Bir de aşağı iniyoruz. Ya ulti geliştirsem çok iyi de Q geliştiresim de var. Neyse ulti geliştiriyorum. Sebebi her türlü tek atacağız zaten. Q'dan iki tane vurmama gerek kalmayacak hiçbir zaman. Öldüm Medo. Var bana doğru. Geldim ona. Hmm, Viego da mı öldü?
Aynen.
Şunu alalım o zaman ya. Karma bunu koruyacak mı diyecektim de korumuyor. Burada garantiledik. Şimdi buradan çıktım. Viego'nun mavisini çaldım. Tamam. Viego ne yapabilir? Gelip bu Gromp'u falan alabilir. Veya adamın kırmızısı çıkıyor. Kırmızısını alacak. Oyunu erkenden kapatmak için counter jungle atmanız lazım. Adamın nereye gideceğini tahmin edip oynayabilirsiniz. Bence Gromp'una geliyor. Ama buraya geliyorsa burada keseriz. Gelmiyorsa kırmızısını alırız gibi. Bence Gromp'una gidiyor ama. Çünkü biz buraya saldırıyorken doğmuştu. Ben böyle bir tahmin yapmak istiyorum. Şunları da çalalım. Ultim var. Pyke bana gelirse kaçarız.
Ben de gidiyorum.
Yok, bir şey denemeyeceğim. Ultim var. Oynarız burayı bu arada. Baba baba. Şimdi adam kırmızısına gidiyor. Kırmızısını bulamayacak. Orada beni bulacak arkadaşlar. Riven da ölü olduğu için tam şu an vakti ulti basmanın. Aa! Şanslısın, izolen gitti. N T bu arada. Şimdi bu hareketi yapma adamın bir sonraki gankini yavaşlatıyor. Çünkü hem ultisi hem flash'ı yok. Ve bütün top side'ını aldığımız için adamın. Şimdi bota inecek ve bu alamet bana kalacak. Oyunda da ekstra altın kasmak için alameti erkenden almanız lazım. on dörtten önce bir kuleyi kırmaya çalışabiliriz. Viego akıllıysa benim kırmızıma gider. Biz şimdi aşırı farm yapmış olduk. Alametim de var. Oyunu bir anda açacağız. Şu an base atıp Viego'nun benim kırmızıma girmesini engellemeye çalışsaydım ya da bir yerlere gank atmaya çalışsaydım bu kadar kasamayacaktım arkadaşlar. Top lane'de free kill var. Bak ittirmeye çalışıyor. Bir sonraki wave'i de ittirecek. İttirmezse kötü kalır koridoru. Büyük ihtimalle ittirecek. İttirmeye çalışırken iki tane Q atsın, ben sonra gidip keserim. Yani bunu adam minyonları vururken anladım yani. At Q'larını. Şimdi öldün galiba.
Ya ben bu kill'i adam daha bu minyonlara gelmeden gördüm yani. C C Pençe alsak daha iyi. Draktharr'da oynamak isterdim ama benim kırmızımı almamış Viego. Üstüne baktık. Bot lane'de kill çıkaramayabilirim ama tek başına kalmış. Dive yiyecek galiba. Dive yerse keseriz. At ultini. Atmayacak. Ultisi yok galiba. Biri mi geliyor lan? Okey kanka, at ultini. At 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 ultini at. Okey. Ulti ile büyük ihtimalle kill'imizi alacağız. Flash attırma bana. Nice. Farmlara ihtiyacım yok, alabilirsin.
Ultisi yok abi.
Flash atmamalıydım ya. Cooldown botlarını alacağım. Çünkü yoğumu artı C C pençenin cooldown'unu düşürelim. Biraz üzdü evet. Bu adamı biraz sinirlendirmiştik.
Pyke de gelecek oraya.
Ve ileri gidiyormuş gibi yaptım. Kaçsın korksun benden diye. Bir adım geri attı. Q'mu dodge'ladı adam. İnanılmaz.
Koşuyorum ben de.
Ulti ile Q'mu nasıl dodge'layabiliyor? Ben girmeyeceğim buraya. Şimdi bir şeyler deneyip ölsem çok geri düşeceğim. Onun yerine farm'a devam edelim şimdilik. Ya da canımı doldurup bota gidelim. Hallederiz. Geldim de Kai'Sa'nın ultisi olabilir. Ne yaptın lan?
Sana gelecek sandım ya.
Dur. Benim aklımda daha farklı bir şey var.
Nasıl yürüyüş?
Viego buradan geçebilir. Nereden görüyorlar lan beni acaba? Yok ya. Bir şeyler denerken burada fail olacağız. Bireysel gücümüzü iyi kullanmamız lazım. Ben ölmezsem bu maçı taşırım. Bizim takım çok iyi durmuyor şu an. Kimse bende olmadığı için mid kulesini açacağız. Bu da güzel altın verecek bize. Hiç önemli değil. İstediklerini yapsınlar. Şimdi arkadaşlar. Karşı orman full açık. Hepsini alalım abi. Şundan iki tane alalım. Yani adamlar farkında olmadan aşırı bir fark yaratacağım şimdi. İkinci W geliştiriyoruz. Allah belasını vermesin. Kaçardım isteseydim. My bad. Geliştirme yaptığım için olduğum yerde durdum. İki tane pembe alacağım. Şimdi nerede olduğumu göstermeden oynamam lazım.
Viego'da mı var? <laughs> Bu çok kötüydü. Bunu kimse yapmasın abi. Bu iğrenç bir kill çalma şeyiydi. Türk çıktı lan Jinx. Özür dilemem lazım. <laughs> Sövse yeri bence de. Sövmeli adam. Ben buradan nasıl kendimi sızdırırım ya? Şurada totem var mı? Anasını satayım. Viego'da yüz elli gold shutdown var oğlum. Buralar full totem. Buradan oynayamayız. Ejderi oynamak isteyebiliriz belki. W ile adamları yavaşlatıp. Aha.
Nasıl nasıl? Nasıl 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 yani?
Oynayamayız Bedo burayı. Fiora gelmezse zor. Ah, beni gördüler. Eh, güzel. Güzel. Pyke'a bakıyorduk burada. Bunu da alırız gibi ama ben backline'a girmek istiyorum. Oğlum ben fena C C yiyorum lan. Ne oldu bana? Kaçtım ben. Helal. İyi girdim backline'a da oynayamadık. Nice. Şimdi Ejder artı base oyunumuz bitiyor daha sonrasında arkadaşlar. Ya isteyen Draktharr Q geliştirsin. İsteyen C C Pençe ulti. Oyun stiline bağlı arkadaşlar geliştirmeniz. Nasıl oynadığınıza bağlı yani. Öf, hasarın tatlılığına baksanıza. Şimdi birazcık zor dayanacaklar bize arkadaşlar. on üç level olunca bir de. Uuu. Seni de kesebilirim. Buradan geçerken çarparsa sinsi pençeyle. Ah be. E'mi kullanmak istemiyorum. Riven gelip beni kesmesin diyecektim de bottaymış adam. Biz top kulesini alıp oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Ya hem objektif oynuyoruz hem aynı zamanda doğru zamanda doğru yerde bulunmaya çalışıyoruz killer için ve takımımız ölmesin diye. Hem de aynı zamanda karşıyı bireysel düşürmeye çalışıyoruz. Viego'yu falan. Counter jungle vesaire. Buraya herkes gelebilir. Ben buradan çıkıyormuş gibi yapacağım. Çünkü biri geliyor olabilir. Olmayabilir. Ama daha sonrasında içeri geri gireceğiz. Çünkü buradaki minyonları almak isteyen biri olabilir ama kimse gelmiyor gibi. Şunu basacağım, görmesinler beni.
Keşke ulti basmasaydım. Biraz erken basmışız. Aynen. Burada hala gözükmüyorum ama ultim yok. Ultisiz oynayacağız. Bir Pyke. Beni gördü mü? Al bunu. Devam. Şimdi onları büyük ihtimalle burada avlarım ama burada totem olduğu için ultim gelmeden oynamak istemiyorum. Kardeşim öncelikle selamünaleyküm. Aleykümselam. Güzel. Başka var mı? Flash atabilir. Kaçacağım ya. Ölüp geri düşmek istemiyorum. Zaten bayağı ilerideyiz oyunda. Şimdi hemen ormanı üç beş toplayayım. Sonra oyunumuza devam edeceğiz. Base atıp ama. Genelde ben ultim olmadan oynamak istemiyorum takım savaşlarını. Gerekirse giderim de. Rünlerden ultiyi o yüzden giriyorum. Ve şu an baron alacaklar. Ba- barona da hiçbir şey yapamayız. Yani alsınlar diye bekleyeceğiz. beş kişiler çünkü. Onun yerine biz Ejder'e gideceğiz. Gel Ejder bro. Bazen kabullenmek gerekir arkadaşlar. Ya şu an solo carry atmaya çalışacağız galiba. Takım geride yani. Blue lazım mı? Alabilirsin. Bende var.
Okey.
Acil al. Görüşleri var. Smite da atabilirim.
Aldım galiba. Viego burada.
Çık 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 çık. Yok artık. Böyle bir hamle yaptığına inanamıyorum. Kai'Sa Q basması alırdım orayı. İki kamp aldık diye öldük var. İstesem çıkardım ben. Topa gelmek istemiyorum. Beni de keser gibi o ya. Kule altında vurursak vuralım ona Bedo. Nasıl atamıyorum ya? Evet. Bayağı yavaş oynadık ya. on altı lazım. Q mu geliştirsem E mi onu düşünüyorum. Genelde E düş yapıyorum da. Aldık burayı. İki kişi geç gelecek de.
Nasıl nasıl? Nasıl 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 yani?
Güzel. Ölmemem lazım. Anasını sattığımın nasıl gördü lan kili? Oha! Aldın onu, hiçbir şey yok ya. Attın ultiyi. Yok mu? Şöyle hatalar o kadar çok üzüyor ki beni. Hiç iyi değil maç ya. Benim Kai'Sa'yı, Karma'yı ve Pyke'ı arkadan kesmem lazım ki maçı kazanalım gibi geldi bana. Sana da Zhonya lazım Bedo sanki. Yani ben önden arkaya mı oynayalım bilmiyorum ama ben her türlü arkaya girmem lazım gibi. Aha. Ah be, totem var.
Bir yakalayamadık şu adamı. Bot lane'de ben on altı olmaya gidiyorum. Sonra geleceğim. E vereceğim ya. Karma nerede acaba? Gelmesi lazım şu an. Karma. Oo, nice. Güzel. Yapmamız gereken de buydu zaten chat. Yani direkt öndekine dalmadım, arkaya sızmaya çalıştık. Botu birini tutması lazım, maçı <laughs> kazanamayacağız gibi. Bu ne ya? Ben hep böyle Karma ile Kai'Sa'yı kesmem lazım. De bunun için çok mu geç? Takım mı çöp? Anlamadım da. Şu Blue'yu alırken ölürsem oyun biter bu arada. Q neden geliştirmiyorum? Zaten Q'm iki saniye. Zaten iki saniye. Bir tek menzil artıyor yani. Çok az da cooldown geri veriyor. İzole adamlara vurunca. Yarısını veriyor gerçi de. Gerek yok yani. Zaten yüz cooldown'um var. Burada olabilirler ya. W falan attı. Ödüm koptu lan. Oynamayalım şu an. Leon'a görüş almadığı için biz oynayamıyoruz oyunu arkadaşlar. Bedo dikkat et. Ben alacağım onu. Aldın bile sen.
Death Dance ölmüyor mu? Ha, öldü.
Okey. Okey. Nice.
Ben bir el atıyorum.
Ya fark et. Ananı. Buna... Oğlum burayı kim tutuyor? Sen orayı tut. Ben Riven'ı tutacağım. Team'a bak. Go direkt alalım şunu. Ama bak o kadar Kha'Zix oyunum var. Kha'Zix'te bence en önemli şey pozisyon almak. Şimdi burada çok dikkatli olun. Ultim sürekli hızlı geliyor, görüyor musunuz? Çok iyi. Gelen birine tek atabilirim ama Viego gelirse atamayabiliriz. Ama ultimle dodge'layabilirim belki. Tamam. Bunu da aldık galiba. Çıldırdılar ve kudurdular arkadaşlar. Flash'ımı atmam lazımdı burada. Ölürsem sıkıntı. Gireceğim ona da. Girebilirim. E. Nice. Şu an Riven'a ölmeyelim. Ultim yine geldi. Yani ulti cooldown'ı iyi ki girdim diyorum. Çünkü ben sadece ulti ile oynuyorum. Karma doğdu. Botu almamız lazım şu an. Adamlar hala eksikken fight yapmaya çalışabiliriz bu arada. Flash atabilir. Flash atacak gibi. Çıkalım. Nice. Okey, winledik bu kill'le beraber. Eee, Beni kesebileceğini sanmıyorum. Nice. Bence güzel oldu. Kha'Zix almasak kazanamayacağımız bir maç. A'dan Z'sine de öğretici tarzda oldu. İyiydi. Ya bu benim oynayış tarzım. Bu build'le. Farklı build'le farklı oynarım. Zayıf adam iş başında. kırk bin hasar vurmuşuz. Ürünler bu şekilde iki bin beş yüz hasar, bin beş yüz altın vermiş.